Ya Efe sen niye şımarıyorsun Efe ya?
Arkadaşlar kamerada belki biraz açık görünüyorlar ama kuşlar çok kara. Simsiyahlar vallahi. Gördüğünüz kuşların hepsi aynı kan arkadaşlar. Bu yavrular, bunlar. Bakın özellikle şu erkek.
Biraz arkanda yine kutu bulunuyor sizin.
Ver bakayım abi şuradan kutuyu abi.
Bakın arkadaşlar.
Öyle getirip götürmediğimizden kutu ihtiyacı duymuyoruz abi.
Gene koy kenara birkaç tane şöyle akıllı olsun gene de.
Şu arkadaki iki yavru az önce uçtu indi.
Daha zaten
Sabah düşmüşler. Yeni yeni atlamaya başlamışlar.
satış anca sonbahara. Allah izin verirse
Çıkar yavru çıkar, yavru çok çıkar.
Vallahi kuşlar on numara, alan kazanır beyler.
Bu sefer gene bunalırsın, dersin ki ya çok kuş var dersin bu sefer kafanda. Şimdi patlar he.
Salı günü hepsi yayında.
Gene patlar yavru işi.
şunlara bir kere verdim. 2-3 kere
Niye kızdın sen ondan anlamadım ki ben.
Cümleten Allah'a emanet olun.
abi 12 tane kuş verdim.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Kıştı biliyor musun? Kuşların yemi.